Değerli izleyenler hoş geldiniz. Ben Ayşenur Asuman Uğur. Yeni bir sağlık raporunda daha sizlerle birlikteyiz efendim. Bu hafta sonu sabah konumuz fibromiyalji. Fibromiyalji yani yumuşak dokuda oluşan romatizmal ağrılar genelde 25-55 yaş arasında daha çok kadınlarda görülen bir hastalık. Çocukluk döneminde de ortaya çıkabiliyor. İlerleyen dönemlerde de ortaya çıkabiliyor ve çok fazla şekilde bize şikayetlerle bir fizik tedavi uzmanına başvuruyoruz efendim. Şimdi fibromiyalji nedir? Tanısı nasıl konulur? Neden önemli bir hastalıktır? Belirtileri nelerdir? Kimlerde daha çok görülüyor? Kadınlarda görülüyor dedik. Biraz daha bunun detaylarını açacağız. Tedavisi nasıl yapılıyor ve korunmanın yolları fibromiyaljiden neler? Tüm bu başlıkları çok değerli bir konuğumla konuşacağız. Sayın Doçent Doktor Özlem Solak, Çamlıca Erdem Hastanesi Fizik Tedavi Uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun.
Özlem Hanım, şimdi fibromiyalji aslında yaygın görülen bir sağlık sorunu gibi görünüyor ve fizik tedavi uzmanları bakıyor. Şimdi fibromiyalji nedir?
Hı hı.
Nasıl bir hastalıktır? Bize bir tanımlayın önce, bir hastalığı anlayalım.
Hı hı. Fibromiyalji yaygın vücut ağrısı, yorgunluk, uyku bozuklukları ile karakterize ve genellikle anksiyete, depresyon gibi psikolojik hastalıkların da eşlik ettiği yumuşak doku romatizması olarak tanımlayabiliriz. Çoğunlukla 30-50 yaş arası kadınlarda görülür, sizin de dediğiniz gibi. Hastalarımızın büyük bir çoğunluğu, yani %70-90'ını kadınlar oluşturmaktadır. Erkeklere nazaran kadınlarda 7 kat daha fazla görülmektedir. Toplumda da genel görülme sıklığı %2 ila 4 arasında değişmektedir. Çok farklı şikayetlerle hastalar polikliniğimize başvurabilirler.
Nasıl şikayetleri oluyor?
Yani genellikle en sık şikayetleri şu şekilde: bütün vücutlarının ağrıdığını söylerler.
Ne zaman, günün ne zamanı vesaire.
Belli bir nokta her zaman olmayabilir ama bu boyun, sırt, bel ağrısı eşlik edebilir. Onun dışında gün boyunca yorgun olduklarını söylerler. Hatta bu yorgunluk çok ciddi boyutlara ulaşabilir. Günlük yaşam aktivitelerini yapmada çok ciddi sorunlar yaşayabilirler. Kendi yaşamlarını idame ettirmekte, yapmaları gereken aktiviteleri yapmakta güçlük çekebilirler. Konsantrasyon bozukluğu sık görülüyor. Belli bir noktaya, belli bir konuya odaklanıp onu başarabilme yetenekleri azalır. Uyku bozukluklarına sık rastlıyoruz. Özellikle uykuya dalmada sorunlar yaşayabiliyorlar. Uykuya yattıktan sonra uykuya dalmada uzun süre sonrasında uykuya dalabiliyorlar. Sık sık uyanıyorlar. En ufak bir sesle uyanabiliyorlar. O yüzden uyku kaliteleri çok düşük ve <clears throat> sabah uyandıkları zaman da bu yüzden maalesef Dinlenmemiş olarak uyanıyorlar ve bu da gün boyu yorgun hissetmelerine aslında neden oluyor.
Kalitesi düşük. Yorgun da. Peki şunu soracağım. Dediğiniz belirtiler aslında belki bazı diğer hastalıklarda da gördüğümüz belirtiler.
Hı hı. Evet.
Burada özellikle ayırıcı tonu çok önemli. Şimdi nelerle konuşuyor ya da hangi hastalıklarla birlikte seyredebiliyor? Bir hastalık da bunun bir etkeni olabilir belki.
Hı hı.
Burayı biraz açalım mı?
Olabilir. İltihaplı romatizmal hastalıklarda gördüğümüz şikayetler olabiliyor hastalarda. <clears throat> Yaygın vücut ağrıları, eklemlerde şişlik, mesela parmaklarında şişlik, el ayaklarda uyuşma, karıncalanma gibi şikayetler olabiliyor. Özellikle iltihaplı romatizmal hastalıklardan ayırt edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yine tiroid fonksiyon bozukluklarında hipotiroidizm dediğimiz hastalıkla karışabiliyor. Çünkü yaygın vücut ağrısı, yorgunluk hissi hipotiroidide de görülebilir. Yine kansızlıkta, anemide yorgunluk hissi olabilir. İşte o yüzden tüm bu tanıların, diğer tanıların ayırt edilmesi gerekiyor. Aslında fibromiyalji bir dışlama tanısıdır. Yani bu tanıların olmadığı, bu hastalıkların olmadığı öncelikle gösterilir. Daha sonrasında fibromiyalji tanısı koyulur. Yani yapılan kan tahlilleri, laboratuvar, görüntüleme yöntemleri normal çıkar.
Hı hı. Bir bakılır hepsine. Hı hı.
Tabii ki onları öncelikle ekarte etmemiz gerekiyor. Sonrasında hasta eğer diğer tanı kriterlerini de dolduruyorsa fibromiyalji tanısını koyuyoruz.
Tamam. Tanıyı koyduk. Şimdi başlıyoruz. Geldiniz, size geldi. Nasıl oluştu? Ya ne oldu da ben bu duruma düştüm diye hastalar soruyordur.
Hı hı.
Ne oldu da bu duruma düşüyor bu hastalar? Mesela diğer hastalıkları ekart ettik. Nereden çıktı şimdi bu fibromiyalji?
Hı hı.
Daha çok kimlerde belirgin? Mesela kadınları dedik. Kadınların bir takım özellikleri var.
Kadınlarda görülüyor. 30-50 yaş arasında.
Başka ne etkenler sizce bu hastalığı?
Genetik faktörler söz konusu olabiliyor. Eğer ailede fibromiyalji tanısı almış birisi varsa fibromiyalji tanısı almanız daha olası.
Hı hı.
Genetik bazı yatkınlıklar olabiliyor. Onun dışında vücut stres, mesela çok yoğun strese maruz kalınmışsa, çünkü stres vücutta kortizol hormonunu, yani stres hormonunu salgılattırıyor fazlaca ve bu kortizol salgılanma dengesizliği oluşabiliyor.
Bir meslek grubu mesela olabiliyor mu burada?
Vücudun buna verdiği yanıtlar değişebiliyor. Onun dışında enfeksiyon sonrası veya psikolojik, fizyolojik travmalar sonrası, doğum sonrası tetiklenebilir, ameliyat sonrası ortaya çıkabiliyor. Psikolojik travma olarak da boşanma veya bir yakının kaybından sonra tetiklenebiliyor, ortaya çıkabiliyor.
Ortaya çıkabiliyor. Tamam. Maalesef Böyle hastalıklar geliyor. Kadınlarda daha çok görülüyor.
Evet.
Maşallah bizim hormonlar da <laughs> bayağı bunu etkiliyor herhalde.
Hı hı.
Bunlara neden oluyor bir kısmına. Peki şimdi kimlerde görülür dedik. Şimdi fibromiyalji tanısı aldı. Siz bütün iltihaplı romatizma mı değil mi? İşte tiroid fonksiyonlarında bozukluk var mı?
Hı hı.
Diğer bütün hastalıkları ekarte ettiniz. Fibromiyalji tanısı aldı. Şimdi tanıya, tedaviye başlarken hastalarla nasıl konuşursunuz?
Hı hı.
Bu nasıl bir yolculuktur bu fibromiyalji tedavisi?
Evet.
Ne kadar sürer? Kronik midir? Tamamen geçer midir?
Hı hı.
Ve siz bu süreçte ne yapıyorsunuz? Biraz bahsedelim mi?
Evet. Bu tanıyı koyduktan sonra hastayla iletişim çok önemli gerçekten. Bu hastalığın gerçek bir hastalık olduğunu, hayali olmadığını ama sakatlık bırakmayan, ölümcül olmayan bir hastalık olduğunu iyice hastaya anlatmamız gerekiyor.
Hı hı.
Kronik maalesef, yani uzun süreli oluyor genellikle. Bunları hastaya güzel bir şekilde anlatıp bu şekilde tedaviyi yönlendiriyoruz.
Hasta tam olarak nasıl hissediyor? Tedavide mesela neleri kullanıyor? Fizik tedavi uzmanlarının belli cihazları var.
Hı hı.
Sizin kendi teknikleriniz var elbette.
Evet.
Yani hasta öyle dayanılmaz ağrılar gösteriyor ki diyecek ki ben ilaç da içmek istiyorum. Belki destekliyorsunuz.
Hı hı.
Sizin alanınıza giren bir rahatsızlık ama burada ne gibi seçenekler sunuyor fizik tedavi uzmanları?
Evet. İlaç tedavileri ve ilaç dışı tedaviler olarak ikiye ayırabiliriz.
Hı hı.
İlaç tedavilerinde ağrı kesicilerin, yani klasik bildiğimiz ağrı kesicilerin fibromiyalji tedavisinde kesinlikle yeri yok bir kere.
Hı hı.
Faydası olmuyor.
Tamam.
Hı hı. Onun dışında antidepresan dediğimiz ilaçlar, amitriptilin, duloxetin gibi ilaçlar faydalı olabiliyor. Ve
Antidepresana vermek zorunda ilaçları. Hı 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 hı.
verebiliyoruz, evet. Ve pregabalin dediğimiz antikonvülzan, antiepileptik ilaçlar çok ön planda son zamanlarda.
Etken maddesi herhalde değil mi?
Pregabalin, hı hı.
Tamam.
Evet, etken maddesi. Bu ilaçlar özellikle hastaların uyku düzensizliğini düzenleyebiliyor, uyku sorunlarını düzenleyebiliyor. O yorgunluk hissini azaltıyor ve bundan kaynaklanan genel vücut ağrısını azaltabiliyor. Özellikle pregabalinden hastalar oldukça fayda görüyorlar. İlaç dışı tedaviler arasında da en başta aerobik egzersizleri söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani vücutta dayanıklılığı arttıran yüzme, yürüme, işte su içi egzersiz, bisiklet sürme gibi egzersizler oldukça faydalı olduğu birçok çalışmada gösterilmiş. Yine güçlendirme egzersizleri de faydalı. Bunun dışında kaplıca tedavileri, masaj, sıcak uygulamalar, tabii ki fizik tedavi uygulamaları da Fibromiyalji tedavisinde etkili yöntemler.
Şimdi bir uyku dediniz, çok önemli. Yani kaliteli uyumak belki tedavinin başarısını çok etkiliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Size de rahat geliyor belki, değil mi? Fizik tedavi iyi bir uykuyla gelmiş bir fibromiyalji hastası ile diğer arasında elbet fark vardır.
Evet.
O aktiviteleri yapmak için de bir şey gerek, değil mi? Enerji gerek, bir dingin bir ruh hali o.
Tabii ki dinlenmiş olmak, uykuyu tam olarak almış olmak, güne hazır başlamak, onlar çok önemli.
Şimdi şöyle, mesela siz işte egzersizler dediniz, kaplıca dediniz, masaj tedavisi dediniz. Şimdi bir tesis de önemli. Burada fizik tedavi merkezindeki donanım, cihaz, ekipman da bence çok önemli. Şimdi fibromiyalji tedavisinde şimdi kesin başarı elde edebiliyor muyuz? Kronik diyoruz ama bir gün geçer mi?
Aslında başa çıkması oldukça zor.
Hı hı.
Birçok komponenti var. Her hasta aynı şikayetle gelmiyor. Bir hasta işte ellerim uyuşuyor diyor. Biri boynum ağrıyor diyor. Biri ellerim şişiyor diyor. Bu şekilde uykum bozuk diyor. Yani o yüzden zor bir süreç gerçekten. Hastaların da yani bu tedavi sürecine katılmaları çok önemli. O yüzden hastalığı iyi bir şekilde anlatmak, hastayla iletişim kurmak çok önemli. Mesela hastaların kendi ilgilerinin olduğu bazı hobiler bulması, resim olabilir bu, müzik olabilir, yani hastanın ilgi alanına göre.
Hı hı.
Çünkü vücuduyla uğraşmaması lazım o kişinin. Yani vücudunu dinlemek deriz ya, ondan uzaklaşması lazım, zihnen de uzaklaşması lazım.
Hı hı hı.
Bunlar da çok önemli. Ben hastalarıma özellikle yani ilgi alanınız, ilgi duyduğunuz bir hobi bulun, bunlarla uğraşın diyorum. Onların da çok katkısı oluyor gerçekten.
Yani vücudunu dinlemeyecek, kendini dinlemeyecek.
Vücudunu dinlemeyecek, biraz rahat olacağız.
<laughs> Hı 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 hı.
Stres çok önemli bir faktör. Stresten mümkün olduğunca uzak kalacağız. Stres tetikleyebiliyor çünkü ağrıları, hastalığı.
İşte yas dediniz, depresyon dediniz, hep bunlar stres ve şey kaynağı, acı kaynağı, vücudu etkiliyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Peki şunu soracağım. Mesela dediniz masaj, gevşeme teknikleri vesaire, bunlar da çok önemli.
Hı hı.
Mesela tedaviye başladınız, geldi fibromiyalji, tedaviye başladı.
Hı hı.
Kaç günde bir fizik tedavi merkezine gitmesi lazım? Evine nasıl ev ödevleri veriyorsunuz bu hastaların?
Hı hı.
Neler yapıyor? Bir dediniz iletişim çok önemli. Gerçekten doktorum bunu verdi, ben yapmalıyım diye. Yani burada bir sıkı bir iletişime ihtiyaç var ve kontrol etmeniz lazım.
Evet. Tabii ki kontrol lazım.
Belki arayıp yapıyor musunuz egzersizini diye bile kontrol edilmesi gereken bir grup herhalde.
Ha, gerekiyor tabii ki. Hastalara yani bunları özellikle egzersiz konusunda bilgi veriyoruz. İşte aerobik egzersiz imkanı ölçüsünde yapabildiği ölçüde en basit yürümeyi yapabilir mesela. Çoğu hastamız ulaşabiliyor ona.
Veya imkanı varsa yüzme yapabilir. Bunları söylüyoruz. İlaç tedavisine başlıyoruz ve sonrasında 15 gün veya bir ay sonra bir kontrole çağırıyoruz ki ilaç dozlarını düzenleyelim ve neler yapıyor, neler yapabildi, başarabildi, sonuçta neler elde ettik, fayda gördü mü, uykusu düzeldi mi, genel yaygın ağrılarında azalma oldu mu, bunları tabii ki kontrol ediyoruz.
Kontrolü gelecek, belki yeni bir tedavi planı, yeni bir şeye döneceksiniz.
İlaç dozunu arttırabiliriz. İlacı tolere edebildi mi? Yani kullanabildi mi? Yan etkilerini tolere edebildi mi? Onlara bakıyoruz. Egzersiz programı nasıl gidiyor? Onu sorguluyoruz. Fayda gördü mü? Ne ölçüde fayda gördü? Tabii ki bunları kontrollerde değerlendiriyoruz.
Şimdi tabii ağrıyı çeken bilir, çok zor bir durum. Böyle bir sıkıntısı varsa elbet ödevlerini yapıp doktora gidip takip olmak isteyecektir.
Hı hı. Tabii ki.
Kaliteli yaşamak için. Fakat velev ki bazen işte ağrı kesicilerle uzun süre gidermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani bir doktora gitmiyoruz, bir o tanıyı almamış oluyoruz.
Hı hı.
Biz böyle aylarca belki yıllarca böyle bir gidiyor.
Hı hı.
Sıkıntılı sıkıntılı yaşıyoruz.
Evet.
Bu böyle
Gerçekten. Aslında çok doğru söylüyorsunuz. Fibromiyalji tanısı koymak biraz zor ve geç koyuluyor. Çünkü diğer tanıların ekarte edilmesi, dışlanması gerekiyor. Hastaların çoğu bize aslında, yani eskiden dosyalar vardı, böyle poşet poşet dosyalar, bir sürü tetkikler, şeyler ama hiçbir şey yok.
filmleri.
Ama hasta şikayetleri var. Yani bu aslında yani yakınları tarafından da hoş karşılanmayan bir durum olabiliyor. Bayanlar dedik ya sıklıkla eşleri mesela acaba dikkat çekmek için mi bu tür şikayetler uyduruluyor?
Evet. Ha, <laughs> evet, o mesele de var, evet.
Bu boyutu da var. Yani o kişi gerçekten o ağrıyı hissediyor, yaşıyor. Ama herhangi bir şey de yok. Çıkan bir patolojik sorun da yok. Yani bütün tetkikler normal çıkıyor zaten.
İşte dikkat çekmeye çalışıyor diyorlar değil mi? Bazen öyle oluyor.
Fibromiyalji tanısını biz öyle koyuyoruz zaten. Yani diğer tanılar ekarte ediliyor. Ellerim uyuşuyor diyor. Gidiliyor işte iğneyle EMG tetkiki yapılıyor ama sinir sıkışması yok. Ellerim şişiyor diyor. Romatizmal hastalıklarla ilgili tetkikler yapılıyor. Hepsi normal çıkıyor. Yani o zaman diyor yani yakınları hani ilgi çekmek için mi bunlar uyduruluyor veya, ama o kişi aslında gerçekten çok ciddi bir ağrı çekiyor. Ciddi bir yaşam kalitesinde düşüklük var. Bununla mücadele ediyor. O doktora gidiyor, bu doktora gidiyor. Dediğim gibi biraz geç konabiliyor o yüzden hastalığın tanısı.
Bu da tabii çok zor. Yani aslında nadir hastalık diyemeyiz biz fibromiyalji.
Yok, %2 ila 4 arasında.
Yaygın %2 ila 4 olduğu için yaygın bir hastalık. Peki şunu soracağım.
Hı hı.
Fibromiyalji tedavisi gören, fibromiyalji ile yaşamak durumunda kalan insanlar var. Bunlar günlük hayatında, yani başka hastalıklara yakalanmamak için fibromiyaljisi varsa belki başka hastalıkları tetikleyebilir.
Hı hı.
Neler gelebilir başına? En çok başka ne gibi hastalık durumlarıyla karşılaşıyorsunuz? Başka hangi polikliniklere bu insanlar gitmek zorunda kalıyor? Biraz bundan da bahsedelim mi? Kendilerini bekleyen hem iyi hem de kötü tabloları aslında merak ediyorum. Başka var mı?
Yani fibromiyalji kronik bir hastalık zaten. Kişinin bir kere yaşam kalitesini çok düşüren bir durum. Yani sosyal ortamlardan izole olmaya başlıyor bu insanlar gittikçe. Yani günlük yaşamlarından zevk almamaya başlıyorlar, sosyal izolasyon oluyor. Depresyon yoksa bile bu izolasyonla birlikte depresif olabiliyorlar. Mutsuz bir şekilde hayatlarına devam etmek zorunda kalabiliyorlar. Bunun
Hobi çok iyi anladık şimdi sizi. Hobi vermek, meşgaleyi, sosyalleşmek o kadar önemli ki kendini dinlememesi için.
Aynen öyle.
<laughs> Genelde uyuyor mu hastalar dediklerinizi? Siz hastalarınızı bu anlamda şey görüyor musunuz?
Kontrol.
Evet ya, ne güzel kendine dikkat ediyor, takip ediyor, egzersizini yapıyor. Başarılı mı bu hastalar bu konuda?
Aslında çok ciddi sıkıntıda oldukları için ne yapmak gerekiyorsa ellerinden geldiğince imkanları ölçüsünde yapmaya çalışıyorlar.
Yapıyorlar.
Benim gördüğüm o. İlaç tedavileriyle kombine bir şekilde birlikte aslında başarıya da ulaşıyorlar ama gayret etmeleri lazım. Gerçekten kendilerinin gayreti, bu tedaviye katılmaları oldukça önemli.
Oldukça önemli. Şimdi aslında biraz daha toparlayalım şimdi. Tanısı geç donuyor dedi. Yani zor konabiliyor.
Zor konabiliyor, karışabiliyor.
Birçok hastalığı ekarte ediyorsunuz önce.
Evet.
En son fibromiyalji tanısı koyuyorsunuz.
Hı hı.
Hemen tabii söyleyelim.
Hı hı.
Bir sürü hastalık belirtisini ekarte ettiniz. Hastalık var mı yok mu? Acaba dikkat çekmek istiyor mu <laughs> diyen düşünenler için bu fibromiyalji olabilir. Şimdi hemen öyle insanları da bir şey yapmayalım. Kadınları, Dünya Kadınlar Günü de malum geride bıraktık.
Hı hı. Evet.
<laughs> Dün geride bıraktık.
Hı hı.
Onu da bir söylemek lazım.
Tabii ki, tabii ki ama hani yakınları tarafından bazen böyle yanlış olarak tabii ki algılanabiliyor.
Hı hı. Tamam, o zaman onu hemen bir söyleyelim. Şimdi belirtileri, bulgularının tekrar bir üzerinden geçelim. Şunlar şunlar varsa sizde fibromiyalji olabilir diye bir daha bir toparlayalım mı? Ki hemen başvursunlar sizlere.
Yaygın vücut Hı hı. Yaygın vücut ağrıları varsa, uykuya dalmada sorunları varsa, uyku problemleri varsa, sabahları uyandıkları zaman kendilerini dinlenmemiş hissediyorlarsa, konsantrasyon güçlüğü çekiyorlarsa, gün boyu kendilerini yorgun hissediyorlarsa, günlük yaşam aktivitelerini yapmakta güçlük çekiyorlarsa mutlaka bir fizik tedavi veya ağrıyla uğraşan bir uzman hekime mutlaka başvurmaları gerekiyor.
Hı hı. Biz şey de çok rastlıyoruz, panik atağı günümüzde. Yani bu hastalar biraz böyle panik atağı, işte sıkıntıları da yaşayan bir grup mu?
Hı hı. Panik ataktan ziyade daha çok anksiyete dediğimiz sıkıntı ve depresyonla ilişkili hastaların yaklaşık 1/3'ünde, yani %30'unda depresyon eşlik edebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yarısında da anksiyete dediğimiz böyle stres, sıkıntının eşlik ettiğini görebiliyoruz.
Fibromiyalji vücudu da yoran bir hastalık.
Çok.
Çok yoruyor. Hani o yüzden de dedim belki başka ne gibi şeylere neden oluyor diye.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Peki bir de erkekleri soracağım. Onlarda neden daha az görülüyor?
Erkek
Bir de onlarda da aynı yöntemi uyguluyorsunuz herhalde, benzer tedavileri.
tabii ki. Erkeklerde de görülüyor. Erkek hastalarımız da var tabii ki. Hani bunun tam neden kadınlarda daha sık görülüyor, neden erkeklerde az görülüyor, buna ait kesin bir ortaya konmuş bir durum yok.
Hı hı.
Kendimizce söyleyebileceğimiz şeyler olabilir. Erkeklerde de görülüyor aslında, çocuklarda da görülüyor, yaşlılarda da görülüyor. Yani
En küçük kaç yaşa kadar iniyor fibromiyalji çocuklarda olabilir? Mesela çocuğumuzda yani 8-10 yani çok küçük yaşlara kadar mı iniyor?
hı hı. Küçük yaşlarda da görülebiliyor. Onunla ilgili yaşla ilgili bir sınırlama getirmeyeyim ama çocuk hastalarımız da oluyor.
Hı hı.
İleri yaşta da görüyoruz, erkeklerde de görüyoruz. Ama zaten tam kesin bir net sebebi belli olmadığı için, birçok faktörün etkisi olduğu için hani kadınlarda neden sık görülüyor ile ilgili bir tam bir şey söylemek çok zor.
Peki. Tanıyı aldı, tedaviye başladı. Şimdi biraz daha o tarafı toparlayalım. Fizik tedavi uzmanına geldi. İletişim çok önemli dedik. Doktorla iletişim, tesisle, fizik tedavi merkeziyle iletişim, oradaki ekiple iletişim çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
En çok ne gibi tedavileri yapıyorsunuz? Hani biraz aerobikten bahsettik, işte masajlar oluyor, egzersizler oluyor, belki kaplıca tedavi öneriyorsunuz ama bazen de işe yaramayan şeyleri de belki hastalar onlara iyi gelmeyecek şeyleri de yapabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Burada da mesela hastalar bazen iyi olacağım diye yanlış bir şeyler yapıyor olabilirler mi? Çevreden duydukları işte bir şeyler sürme etme, tıbbi tamamlayıcı tedavi ürünleri kullanma gibi bazen ağrılara sürülür geçsin diye doktorun yaptığı işlemler dışında böyle şeylerle de karşılaşıyor musunuz?
Hı hı. Alternatif yöntemler bizim yani polikliniğe gelen hastaların çok sıklıkla tercih ettiği yöntemler oluyor aslında. Çünkü ağrısı olan insan gerçekten acı içinde olan bir kişi. Ne bulursa yani bir yardım olabilir mi diye acaba başvurabiliyorlar tabii ki ama bize geldiklerinde bu konuda gerçekten neler yapması gerekiyor?
Hı hı.
O konuda doğru bir şekilde bilgilendirmeye çalışıyoruz biz.
Tamam, oldu. En çok yaptıkları şeyler nedir? Yani yapmasınlar diye diyorum. Bu hastalar şu yola başvururlarsa gerçekten iyi gitmeyecek bu iş. Yani bir de hani ümit tacirliği de yapılıyor.
Hı hı.
Böyle ağrılarda, hastalıklarda hani sömürülebiliyor da hastalar bazen maalesef. Burada bazı konularda da herhalde daha hassas ve dikkatli olmaları gerekiyor hastaların. Bununla ilgili diyeceğiniz birkaç nokta olabilir mi?
Allah yani fibromiyalji hastalarına özel söyleyeceğim bir şey yok ama yani tüm genel ağrılar için işte Boyun ağrıları, bel ağrıları kesinlikle uzman kişiler tarafından tedavi edilmeleri gerekiyor. Bu konuda yetkisi olan, lisansı olan kişiler tarafından tedavi edilmeleri ve kesin tanıları koyulduktan sonra tedavi edilmeleri gerekiyor. Çünkü farklı komplikasyonlar görülebilir. İşte manipülasyon gibi halk arasında çekme diye tabir ettiğimiz tedaviler olabilir.
Hı hı.
Ve yanlış, farklı sakıncalı durumları ortaya çıkarabilir. O yüzden lisansı olan, bu konuda yetkili, bilgili kişiler tarafından tedavi edilmeleri çok önemli.
Tamam, o yüzden bu hastalıkta bir fizik tedavi merkezi uzmanıyla mutlaka ilerlememiz gerekiyor.
Tabii ki.
Onda bir şüphe yok.
Hı hı.
Şimdi son olarak birçok hastanız vardır fibromiyalji hastaları.
Hı hı.
Ekranda belki ben bunlara uyuyor benim yani tanılarım diye, bu belirtiler bende var diyenler biraz tedirgin olmuş olabilirler.
Evet, olabilir.
Bir de kronik deyince bu hastalık aslında ömür boyu sürünce aman falan diyoruz.
Hı hı. Kronik ama ortaya çıkaran etkenlerden uzaklaşılırsa, işte stres, ağır çalışma şartları gibi ortaya çıkarabilecek faktörlerden uzaklaşılırsa ağrı çekme oranı azalıyor veya rahat oldukları dönem oluyor.
Ne önerirsiniz bu hastalara? Toparlayalım. Fibromiyalji hastalarımızı hem bir pozitif mesajlar vermiş olalım hem de bir doktorla iletişimin önemi de anlatalım son cümlelerle.
Hı hı. Evet, egzersizlerini yapmalarını önereceğim tabii ki.
Hı hı.
Bu yüzme olabilir, yürüme olabilir, su içi egzersizler olabilir.
Hı hı.
Doktorları tarafından verilen ilaçlara uymalarını, ilaçları zamanında almalarını ve doktorlarıyla devamlı iletişim içinde olmalarını tavsiye edeceğim. İlaç dozajları çünkü değiştirilebilir veya etkili olmazsa başka ilaçlara geçilebilir. O yüzden doktorlarıyla mutlaka çok yakın iletişim içinde olmaları gerekiyor. Hayata pozitif bakmalarını öneriyorum. Stresten uzak durmalarını, rahat olmalarını, güzel hobiler edinmelerini, yürüyüşe çıkmalarını, bol bol güneşli havalarda yürümelerini tavsiye ediyorum.
Çok güzel şeyler söylüyorsunuz inşallah. Hı hı.
Bu şekilde.
Yani o zaman aslında birçok hastalık riskini ortadan kaldıracaklar.
Evet.
Aslında böyle olursa bu tavsiyelere dikkat edenler kazançlı çıkacaktır herhalde.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. Hani Dünya Kadınlar Günü sonrası da kadınlarımızı rahatlatacak böyle bir şey varsa da bir mesaj vermiş olduk.
Hı hı.
Ama kesinlikle ağrı deyince hemen öyle her ağrı kesicinin etki etmediğini, fibromiyaljide başka şeylerin devreye girdiğinde söyleyelim.
Evet. Fibromiyajda özellikle ağrı kesicilerin kesinlikle yeri yok.
Yeri yok. Geçmiyorsa da zaten vardır bir şey ağrı kesiciyle geçmiyorsa.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu da kulağımıza küpe olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür